Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizi Fahrrad XXL'e getirdim. İçeride bisikletle alakalı A'dan Z'ye her şeyi bulabileceğiniz kocaman bir mağaza burası. İsminden de anlaşıldığı gibi XX large bir yer burası. Bakalım neler varmış, fiyatları da göstereyim. Bir bilgilendirme videosu gibi düşünebilirsiniz. Mainz tarafında, bu taraflarda oturanlar, Frankfurt'ta oturanların gelip bisiklet alabileceği bir yer burası. İçerisindekileri size göstermeye çalışacağım. Belki bisiklet almak isteyenler vardır. Bu video denk gelirse gelip bunu değerlendirebilirler. Burası iki katlı bir yer bu arada. Çok çeşitli bisikletler bulunmakta. Çocuk bisikletleri şöyle gördüğünüz gibi vagonlu bisikletler. Almanya'da biliyorsunuz bu tarz, Avrupa'da daha doğrusu diyeyim, bu tarz bisikletler çok meşhurdur. Şöyle arkanızda işte arkasına çocuğu falan hani taşıma, yük taşıma vesaire tarzı. Çok fazla çeşit bulunmakta. Şimdi ilk giriş katında direkt o tarz bisikletlerin satıldığı, gösterildiği yerler var. Daha çok böyle yük ve çocuk işte eşya taşımak için kullanılan bisikletlerin olduğu taraflar. Şöyle. Şöyle birkaç tanesinin fiyatını da göstermek istiyorum. Mesela şunun fiyatı böyle arkada çocuk taşımak için, önde de yük taşımak için yeri var. Fiyatı şöyle. Bu arada burada bisikleti hem satın alabiliyorsunuz hem de leasing yapabiliyorsunuz. Leasing yani taksit yapabiliyorsunuz. Mesela dur hemen onu göstereyim ne kadarmış mesela bunun aylık ödemesi. 3 yıl boyunca şu ücreti ödeyerek bu bisiklete 3 yılın sonunda kalan ücreti isterseniz ödeyerek bu bisiklete kalıcı olarak sahip olabiliyorsunuz. İsterseniz almak istemiyorsanız eğer de bisikleti geri verip başka bir bisikletle değiştirebiliyorsunuz. Böyle bir imkan var. Şöyle bisikletler bakın şurada da var, şöyle kocaman çok güzel bisikletler var. Ama oldukça fiyatlar yüksek çünkü bunlar elektrikli bisikletler çoğu bu kattakiler. Şöyle devam edelim bakalım neler varmış. Burada da işte bisiklet için kullanılan işte kıyafetler, kasklar, ayakkabılar, montlar, çoraplar, yani aklınıza gelebilecek her şey var. İnanılmaz büyük kocaman bir alan. Şimdi bunların hepsinin tek tek fiyatlarını göstermeme gerek yok. Beğendiğiniz model vesaire olursa zaten internetten bakabilirsiniz fiyatlarına. Şöyle ayakkabılar. Şimdi bir üst kata çıkıyoruz. Bir üst katta da o kadar çok bisiklet var ki görünce şaşıracaksınız. Ben Decathlon'u büyük zannediyordum bisiklet reyonunu ama burası devasa büyüklükte bir yer. Şöyle Sağlı sollu bir sürü bisiklet var. Ayrıca burada aldığınız bisikleti deneme şansınız da var. Hemen şöyle gösteriyorum yolları. Bildiğiniz trafik işaretli alanlar bulunmakta. Şöyle aşağı inebiliyorsunuz, yokuş aşağı. Şöyle. Yani bütün trafik kurallarına uygun bir yol yapmışlar. Yol düzeni oluşturmuşlar. Acayip güzel yani, hoşuma gitti. Beğendiğiniz bisikleti burada deneyebiliyorsunuz. Hemen bir tane şurada bir yol var. Onu da göstermek istiyorum. Az önce ben de bir tane bisiklet aldım. Denedim. Şöyle. Şöyle yollar yapmışlar. Bisikletle deneyebileceğiniz. Az önce de göstermiştim. Şöyle yokuş aşağı, yokuş yukarı elektrikli bisikletler özellikle deneyebileceğiniz platformlar oluşturmuşlar. Gerçekten güzel bir şey bence. Hani bisikleti alıp Decathlon'da şöyle de iki tur atıyordunuz reyonların arasında. O şekilde bisikleti satın alıyordunuz ama burada direkt gerçekçi bir şekilde bisikleti alıp hangi bisiklet istiyorsanız bu arada hani hepsini alabiliyorsunuz. Bazıları kilitli, onları tabii buradaki yardımcı olan arkadaşlardan rica ederek açtırıp o şekilde de kullanabiliyorsunuz. Buradan bisikleti dediğim gibi kilitli değil. Alıyorsunuz bir tanesini, hemen yola çıkıyorsunuz ve yolda bisikleti kullanıyorsunuz. Yani kendinize uygun bisiklet almak çok önemli çünkü ciddi fiyatlı bisikletler bunlar. Her marka var. Yani aklınıza gelebilecek, benim ilk defa duyduğum bir sürü marka da var burada. Mesela hemen şöyle bir tane göstereyim. Şu neymiş mesela? Carver. Bakalım hemen fiyatı ne kadarmış. Bunun fiyatı 1300 euro. İşte leasingle beraber şu fiyata geliyor. Aylık ödemesine bakalım hemen ne kadarmış. Bunda yazmıyor. Bakalım. Bunun benzeri başka bir tane var. Mesela aylık ödemesi 57.35 euroymuş. 57.35 euro 3 sene boyunca ödeyerek bu bisiklete isterseniz 3 yılın sonunda sahip olabiliyorsunuz. İsterseniz de bu bisikleti verip onun yerine başka bir bisiklet alabiliyorsunuz. Yani güzel bir imkan bence. Hepsini denemiş oluyorsunuz. Farklı farklı bisikletler var burada. Yani kendinize doğru bisikleti bulmak için burada arkadaşlar var. Böyle yani yardımcı olacak. Onlardan da destek alabilirsiniz bu arada. Çeşit var ki inanın karar vermek zor. Birkaç tane model belirleyip hatta burada sağ olsun Türk bir buranın ilgili kişisiyle karşılaştık. Yani dedi bugün almak zorunda değilsiniz dedi. Bir sindirin dedi. Çünkü çok fazla model vardı. İşte birinin bir özelliği farklı. Fiyat, sonuçta fiyat da önemli. Bir sürü çeşit olduğu için karar veremiyoruz. Birkaç tane model kafamızda belirledik. Yani bugün alır mıyız bilmiyorum. Belki başka geldiğimiz bir zaman İşte modeli kafamızda tam olarak netleştirip işte ödemesini vesairesini onlar için öğreneceğiz. Öğrendikten sonra da net bir şekilde artık kafamız rahat bir şekilde bir tane modele karar verip artık alacağız. Bakalım hangi modeli almış olacağız. Alan çok geniş olduğu için çok fazla bisiklet markası bulunmakta. Şimdi hepsini tek tek maalesef fiyatlarıyla çekemiyorum. Böyle önüme denk gelenleri mesela çekiyorum. Şu mesela Carver markaymış yine. Bunun fiyatı da şöyle. Hemen göstereyim. Ne kadarmış ödemesi? Bunda yazmıyor. Hemen şuna bakalım ne kadarmış. Bunlar yazmıyor. Bakalım bunda var mı? Bunlar da yazmıyor. Heh, yazıyor. Evet, bir tanesi buldum. Mesela şu bisiklete aylık şu kadar ücret ödeyerek 3 sene boyunca ödeyerek leasing yapıp satın, yani kiralayabiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim, daha satın almak değil de satın alma sonunda olan bir şey. Kiralayabiliyorsunuz. Şöyle bakalım, Ghost diye bir marka varmış. Bunun fiyatı ne kadarmış mesela? Bunlar elektrikli değil bu arada. Normal bisikletler. Şöyle fiyatı. Ben şurada bir tane kendime bisiklet beğendim. Hemen onu göstereceğim size. Elektrikli değil. Elektrikli bana çok pahalı geldi ya. Çalınır malınır. İnsan böyle verdiği paraya da üzülüyor, üzülüyor yani. Heh. Benim beğendiğim bisiklet şu. Şu ortası şöyle açık. Tam bir kadın bisikleti yani. Rahat. Arkasına bir şey koyabilirim istersem. Hemen onun fiyatını göstermek istiyorum size. Şöyle. Beğendiğim bisikletin fiyatı bu. Leasing yaparsanız aylık ödemesi de bu. Bakalım başka neler varmış. Mesela şöyle bisikletler var. Ya bu ne kadarmış, hemen fiyatına bakalım. Fiyat bu. Şöyle aylık ödemesi. Mesela şu bisiklet var şöyle. Fiyatı oldukça uygun. Tabii yani şöyle bir şey var. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Fiyat arttıkça bisikleti kullanış açısından rahatlığı da tabii ki artıyor. Ya mesela şunu kullandığınızdaki rahatlıkla daha yüksek fiyatlı bisikleti kullandığınızdaki rahatlık gerçekten çok farklı. Dediğim gibi buraya geleceksiniz. İstediğiniz hangi modeli beğendiyseniz onu seçeceksiniz ve deneyeceksiniz burada. Denemeden zaten yani denemek bedava. <laughs> İlla burada satın almak zorunda değilsiniz. Kendinize uygun ölçüde bir bisikleti buradan beğenip belki indirim zamanı daha uygun fiyata yakalayabilirsiniz. Bu da bir seçenek. Hemen şu tarafta çocuklar için bir bölüm var. Onu da göstermek istiyorum. Şöyle.
Çocuklar için olan alan da gerçekten çok büyük. Bayağı seçenek var. Scooterlar var isterseniz. Yani elektriksiz çocuk için olan scooterlardan var. Denge bisikletleri var. Şu meşhur, hani çok satılan bir marka var. Glober. Onun scooterları var. Hemen bakalım mesela ne kadarmış fiyatı. 95 euro. Şu scooter 95 euro mesela. Bir tane beğenmiştik ama o scooter maalesef burada yok şu anda. O yüzden şöyle bir alan yapmışlar çocuklar için de. Evet. Şöyle trafik işaretleri var. Yani çocuklar buraya gelip istediği bisikleti buradan deneyip burada takılıp ya da işte eşinizle beraber geldiniz. Çocuk durmuyor. Hemen bu alana getireceksiniz. Altına bir tane bisiklet. Hemen burada oyalamaya başlayacaksınız. Mesela şu bisikletin fiyatı ne kadarmış? Hemen bakalım. 429. Benim çok merak ettiğim bir marka. Herkeste olan bir marka var. Ha, şu çok tatlıymış mesela. Bu ne kadarmış? Ama bunun fiyatı uygun mesela. Yani çocuk için yani ikinci el de düşünebilir bu arada. İnsan sıfır almak zorunda değilsiniz ama bizim başımıza şöyle bir şey geldi. Biz Almanya'ya ilk geldiğimizde hani ikinci el bir bisiklet alalım demiştik. Ama bisiklet güzel çıkmadı ve geri iade ettik. Ondan sonra gittik sıfır bir tane Decathlon'dan bisiklet aldık. Yani böyle durumlarda bazen olabiliyor. Mesela bu marka herkesin altında, çocukların özellikle altında olan bir bisiklet markası. Hemen bunun fiyatına bakalım ne kadarmış. Bayağı yüksekmiş bu. Zaten bunu leasing'de alabilirsiniz. Başka türlü alınmaz. Ama çoğu çocuğun altında bundan var ama bu büyük ihtimal elektrikli diye düşünüyorum. Normal olanları belki daha uygundur. Şöyle suluklar var çocuklar için. Yine işte çocuk bölümünde de aksesuarlar bulunmakta. Böyle işte sepetleri, çantası vesaire bir sürü şey var. Şöyle bisikletlerin arkasına çocukları oturtmak için konulacak koltuklar var ya, işte onlardan falan da var mesela. Ne kadarmış mesela bunun fiyatı? Fiyatını göremiyorum şu anda. Şöyle. Şöyle. Oo, çok çeşit varmış ya. Bayağı var. Yalnız fiyatlarını göremiyorum maalesef. O yüzden gösteremiyorum. Fiyatla alakalı bilgi veremiyorum. En azından çeşit olduğunu bilin. <laughs> Şöyle eşyalar. Şu demek istediğim şu. Şöyle bisikletin arkasına takılan şeylerden. İşte çocukları oturtmak için konulan koltuklardan. Bayağı burada da devam ediyor bu arada. Bayağı varmış. Ha, bir de bunlar çok meşhur. Bisiklete takılan değil de elle beraber böyle sadece elle sürülen. Hani çocukları içine oturtup böyle okula bununla götürüyorlar çocukları. Burada da başka çeşitler var. Mesela fiyatı yazıyormuş şurada ne kadar olduğu. Şöyle.
Bakın bisiklet parkurundan geçiyorum. Yaya geçidi yapmışlar. İşte yaya yolu, kenardan geçmek isteyenler için yaya yolu. Az önce şu bisikleti denedik. Şu bisiklet de çok hoşumuza gitti. Hemen onu da şöyle göstereyim fiyatı ne kadar olduğunu. Bunun fiyatı da şöyle. Ama çok tatlı bir bisiklet değil mi? Tam bir kız bisikleti. Çok hoşuma gitti. Ya bizim bisikletimiz var ama aklımızda kalsın diye denedik. Şöyle. Çok tatlı bisikletler var ya. Arkadaşlar paradan haber verin. Para olduktan sonra her şey oluyor. Hatta şunu düşündük. O bisikletin büyüğü de var bu arada. Şöyle bakalım onun fiyatı ne kadarmış. Bir tane kızıma bir tane bana dedik ama bunlar pek rahat olmuyor ya. Yani kullanış açısından. Yani büyükler için daha doğrusu. Çocuklar için uygun bisiklet. Ha dediğim gibi çok çeşit var. İnanılmaz çeşit var. Mesela şunu da çok beğendim. Şu da çok değişik şöyle bir bisiklet. Hemen onun da fiyatına bakalım ne kadarmış. Bunun fiyatı da şöyle. Göstermeye çalıştım. Umarım güzel bir video olmuştur. Bu taraftaysanız eğer bisiklet arayışınız varsa mutlaka uğramanızı tavsiye ederim. Çok fazla çeşit var gerçekten. Buraya gelin, deneyin bisikletinizi. Kendinize uygun bisiklet seçin. İşte isterseniz satın, isterseniz leasingli bir şekilde kiralayıp değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, hoşça kalın.